Evet arkadaşlar, fren hidroliğinin değişme zamanı gelmiş. Size rengini göstereceğim. Bakın koyu. Seviyede bir azalma yok ama Renault'un tavsiyesi bu. Yağı üç sene kullanın diyor. Orijinal kullanacağız. Evet, Samet Ustam'la eski hidroliği çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi life kaldırıyoruz arabayı. Hidroliğimiz akıyor. Biraz da ben doldurayım. Evet arkadaşlar, yanmış hidroliğin rengi bakın. Aralarda koyu koyu. Sızıyor şu anda. Samet Ustam önleri kapattı. Şimdi arkadan akmaya devam ediyor. Evet, kirli hidroliğimiz damlıyor. Yanmış kısım özellikle kendini özellikle belli ediyor. Bilgisayarlı şu anda hava alma yapıyoruz. Evet arkadaşlar, liften çıkarttık aracımızı, havasını aldık. Şu anda fren tam baskı uyguladım. yüz yirmi altı bar gösteriyor. Aynı şekilde göstergemiz de. Pedalda bayağı yumuşama oldu hissedilebilir seviyede. Tahminim hava yoktur ama hava varsa da kullanımdan sonra anlarız zaten.